Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top sektirme challenge yapıyoruz.
Arkadaşlar bu videodan yüz like bekliyorum. Bir de ilk defa yüzümüzü gösterdik.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Az abonemiz olabilir. Ama yakında çoğalacak. Evet.
Arkadaşlar ilk ben sektiriyorum.
Taş kağıt makas yapalım. İlk kim başlayacak? Bir de biter. Ben, sen başlıyorsun.
Arkadaşlar ben buradayım.
Ben yenecek gibi duruyorum.
Bir, iki. Arkadaşlar sektirim.
İki.
O sektirim.
İki sektirdin.
İki.
Sen de sıra.
Aynen. Uzak.
Bir, bir, iki.
Bir, iki. Hayır.
Eşitsiniz. Bu turun kazananı yok.
Eşit.
Arkadaşlar ikinci tura geçtik. İkinci turda şimdi üç sektirim, üç sektiremeyen tek ayak üstünde bir dakika duracak.
Evet. Bir, iki, iki, iki.
Üç. Ah!
Kaybettin. Kaç sektirdin?
İki.
Bir, iki, üç, dört.
İki.
Dört.
Yusuf kazandı. Berkay sen tam bir dakika tek ayak üstünde dur.
Bir dakika, tekrar. Üç gibi.
Hiçbir yere yaslanma.
Evet. <laughs>
Saymıyorum gibi. <laughs>
Olsun ya.
Ben sayıyorum.
Abi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Unutmayın lan.
Arkadaşlar. E,
Tamam yeter böyle Berkay.
Tamam. Evet.
Tamam hadi bay bay.
Yine başlıyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bu son tur arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son tur. Bu son turu kaybeden.
yedi dakika ayaküstü.
Hayır yedi dakika çok çok.
Hayır arkadaşlar yedi dakika değil de bir dakika nefesini tutmama yapacağız.
Hayır bir dakika çok çok. üç saniye, dört beş saniye nefesini tutsun.
O zaman dört beş saniye az ya.
on saniye, on saniye nefesini tutsun.
Aynen. on saniye olur. Hadi.
on saniye yirmi saniye.
Hayır on saniyeyi Berkay ölürsünüz.
Ben yirmi saniye tutabiliyorum.
Ölürsünüz.
Ben bir dakika.
Uğraştırmayın beni.
Neyse. Arkadaşlar e, bu sefer X, X, ikinin üstüne çıktı. ikinin üstüne çıkarsak yapmıyoruz. Ama ikinin ikiden az yaparsak yapıyoruz.
Aynen.
Tamam hadi başlayın, uzatmayın.
Sektiriyorum.
bir, iki, üç, üç,
üç sektirdim arkadaşlar. ikinin üstüne çıktım yani.
Berkay sen nefesini tutmayacaksın. Bakalım Yusuf kaç sektirecek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu turda ikisi de kurtuldu. Bu turda ikisi de kurtuldu.
altı, altı.
Ceza yok.
Arkadaşlar bu üçüncü tur.
Evet.
İkinci turunda kazanılamadığı için e, üçüncü tur. Üçüncü turda ne yapacağız?
Karıştı karıştı. Üçüncü de bu dördüncü tur olacak.
Dördüncü tur olacak.
Arkadaşlar bu sefer e, dördün üstüne çıkacağız.
Aynen.
Yani başlıyoruz.
Tamam hadi de başlayın. Bunun cezası eğer kaybederseniz benimle dövüşeceksiniz.
Kaybederseniz
Tamam.
ya hayır bekle öyle olmasın.
Olsun.
Kaybedersek e, e, iki, iki saniyede iki saniyede e, bir bardak suyu bir bardak suyu tek bakışta içeceğiz.
Hadi ya, sektir ya.
Hayır hayır öyle olmasın, öyle olmasın, öyle olmasın.
O zaman
Bunun kazananı kazanacak, bitecek.
Aynen.
Ona bir ödülümüz olacak.
tamam.
Evet.
Dört, e, yok dört çok altı.
Hadi.
Tamam ben sektiriyorum. Bir, iki.
Bir, iki, iki.
Berkay kaybettin, Yusuf'a bakalım.
Bunu ama o, işi bunu sektirmesi lazım. Sıkı.
Çık çık. Oradan çık.
Bir, iki, üç, dört.
Üç, üç arkadaşlar.
Üç. Ben yendim.
Üç, üç, üç.
Ben yendim.
Arkadaşlar üçün üstüne çıkması lazımdı. Ben ne demiştim?
Evet, üç yaptı.
Üçün üstüne çıkması lazım demiştim.
Hayır.
Evet, üç.
Hayır.
Yani bu turun da galibi yok arkadaşlar. Ve videomuz burada bitti.
Ah.
Görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar.